Otoyollarda otomobillerin hız sınırları yükseltildi. İçişleri Bakanlığı, otomobiller için otoyollarda hız sınırlarını yükseltildi. Buna göre, 1 Temmuz'dan geçerli olmak üzere otoyollara göre değişmekle birlikte hız sınırlarında saatte 10-20 kilometreye kadar artışlar yapılacak. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun imzasıyla, 81 il valiliğine, otoyollardaki otomobil hız sınırlarına ilişkin yazı gönderildi. Yazıda, Karayolları Trafik Kanunu'nun "Hız Sınırları" başlıklı 50. maddesinde, motorlu araçların cins ve kullanma amaçlarına göre sürülebileceği en çok ve en az hız sınırları, şehirler arası çift yönlü karayollarında 90 km/saat, bölünmüş yollarda 110 km/saat, otoyollarda 120 km/saat hızı geçmemek üzere yönetmelikte belirlenir hükmünün yer aldığı belirtildi. 1 Temmuz'da başlayacak yeni uygulamaya göre, hız sınırları Edirne'den Şanlıurfa'ya kadar uzanan otoyolda, Ankara, Niğde arası hariç, 130 km/saate, Kuzey Marmara, İstanbul, İzmir, Ankara, Niğde otoyollarında ise 140 km/saate çıkarılacak. Yol standartları dikkate alındı. Yazıda, yol standartlarını dikkate alınarak ilgili mevzuat çerçevesinde ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın görüşüyle belirtilen hız sınırlarını, yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayolları ile bölünmüş yollarda ve otoyollarda otomobiller için 20 km/saate kadar İçişleri Bakanlığı'nın artırmaya yetkili olduğu ifade edildi. Bu doğrultuda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın da uygun görüşüyle birlikte, 1 Temmuz'dan itibaren otomobiller için otoyollarda yeni hız sınırı uygulamasına başlanacak. 1 Temmuz tarihinden itibaren Edirne, İstanbul, Avrupa Otoyolu, İstanbul, Ankara, Anadolu Otoyolu, Niğde, Mersin, Şanlıurfa, Niğde, Tarsus kesimi, Tarsus, Şanlıurfa kesimi ile Çeşme, İzmir, Aydın, Çeşme, İzmir kesimi ile İzmir, Aydın kesimleri otoyollarının mevcut olan 120 km/saat olan hız sınırı 10 km/saat artırılarak 130 km/saat olacak şekilde yeniden belirlendi. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Sakarya, Kurtköy, Odayeri, Kınalı bölümü, Malkara, Çanakkale, Gebze, İzmir, Menemen, Çandarlı, Ankara, Niğde otoyollarında ise 120 km/saat olan hız sınırı ise 20 km/saat artırılarak 140 km/saate çıkarılacak. Ayrıca yapımı devam eden ve yeni projelendirilecek otoyollar hizmete açıldıklarında 120 km/saat olan hız sınırının 20 km/saat artırılarak 140 km/saate yükseltilecek. 1 Temmuz'da başlayacak uygulama çerçevesinde otoyollarda trafik işaretlemelerine yönelik çalışmalara da devam ediliyor.